Cüneyt, hadi ama.
Tamam, gelebilirsin. Ama gelirken ışıkları yakma lütfen.
Tamam. Cüneyt? Ben hiç bu kadar güzel bir şey görmemiştim.
Ben gördüm. Benim gördüğüm herkesten ve her şeyden daha güzel.
Ben seni hak etmek için ne yaptım ki?
Ben pek romantizmden anlamam. Ama mumları sevdiğini biliyorum.
Canım, çok güzel görünüyorlar.
Ben pek bu konulardan konuşmasını da beceremem. Ama konu sen olunca kelimeler yetersiz kalıyor.
Seni seviyorum.
Feride, sana her baktığımda nefesim kesiliyor. Sen benim mucizemsin. Yaşamayı öğrettin bana. Aşka yeniden inanmamı sağladın. Sen nasıl bir şeysin? Ben çok yanılmışım Feride. Yalnız sokaklarda yürümüşüm. Kaybolmuşum. Senden önce. Oysa aradığım hep sendin. Saf, temiz, içten. İnsanlar uzaklarda arıyorlar. Oysa sen hep buradaydın. Bu çatının altında.
Çok üzdüm. Kırdım seni biliyorum.
Hayır, sen beni hiç kırmadın.
Çok önceden de biliyorum. Üzdüm seni. Sen yine de vazgeçmedin benden. Sen hep sessiz, sakin, tüm kalbinle sevdin beni. Dinle beni lütfen. Çok düşündüm. Seni kaybetme fikri bile beni çıldırtmaya yetiyor. Hep benimle kal. Benimle ol, tamam mı? Feride, seni seviyorum. Çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum Cüneyt. Hem de çok seviyorum. Bu ne? Sen ne yaptın Cüneyt?
Bugünü hiç unutmayalım istedim.
Ben seni bu kadar mutlu edecek ne yapabilirim ki?
Sadece bana bak. Bana gülümse yeter.
Cüneyt. Feride bu.
Bir şey daha var. Ben geri kalan ömrümde seninle birlikte olmak istiyorum Feride. Sadece seninle olmak. Bir ömrü benimle birlikte geçirmek ister misin? Benimle evlenir misin?
Evet. Evet Cüneyt. Başka ne isteyebilirim ki hayattan? Evet.
Aşkımız açamamış bir gül gibi, içimi sızlatır, kaderi utandırır. Hikayemiz.